Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli arkadaşlar, İdgam-ı bila gunne tecvidini de hallettikten sonra yeni e, fakat çok da zor olmayan bir tecvid kuralıyla beraberiz. İdgam-ı misleyn. S var ya orada, misleyn dediğimiz o S peltek S arkadaşlar, telaffuz ederken, daha doğrusu yani e, orijinal haliyle yazıldığında idgamı misleyn e, manasına gelen bir tamlama. Mislun aynı demek Arapçada, aynısı, benzeri manasına gelen bir kelime. Misleyn olduğu zaman iki tane aynı şey e, kastedilir misleyn ifadesinden. Dolayısıyla bu tamlamanın manası ne olabilir? İdgamda katmak demek olduğuna göre idgamı misleyn aynı iki şeyi birbirine katarak okumak manasına geliyor diyelim. Şu şekilde başlığı bir tahlil etmiş olalım. Daha sonra E, tanımımıza gelelim arkadaşlar. Ne diyor? Mahreçleri ve sıfatları aynı olan birincisi sakin, ikincisi harekeli iki harfin birleştirilmesi ve şeddeli okunmasına idgamı misleyn denir diyor. Arkadaşlar örnekte de göreceksiniz. Bilmemiz gereken şey sadece şu kadar arkadaşlar. E, bir harf var. Herhangi bir harf e, bir kelimenin sonunda cezimli gelmiş. Aynı harf diğer bir kelimenin başında e, harekeli gelmiş. Doğal olarak bu sanki bir e, şeddenin açılımıymış gibi telaffuz ederek okuyacağız. İkisini bölmeyeceğiz. Şimdi örneklerini verdiğimizde daha net e, anlayacağız inşallah. Diyelim. Burada ne diyor? Fema rabihat ticaratuhum şeklinde yazıyor. Biz nasıl okuyacağız arkadaşlar burayı idgam etmek istediğimizde? Fema rabihat ticaratuhum. Rabihatti, rabihatti kesmeden birbirine katarak, iki aynı mahreci ve sıfatı aynı olan iki harfi birbirine katarak okuyacağız. Fema rabihat ticaratuhum şeklinde yazılıyor. Fema rabihat ticaratuhum şeklinde ikisini zaten burada da koyu yazılmış, transkribe edilmiş halinde e, ikisini birleştirerek okuyoruz. Sanki aralarında e, ayrım yok da bir şeddenin e, ikisini birleştirdiği haliymiş gibi telaffuz ediyoruz. İkinci örneğimize bakalım arkadaşlar. Enidrib bi'asake. Normalde arkadaşlar e, bizim öğrendiğimiz daha doğrusu öğreneceğimiz bir tecvid kuralı olan kalkale. Biz bunu e, zannediyorsam cezim konusuna, elif cüzünde cezim konusuna geçtiğimizde bahsetmiştik. E, Kutbu Cedin ismini verdiğimiz harflerden bir tanesi e, B harfiydi. Bu B harfi cezimli olduğu zaman kalkale tecvidi meydana geliyor demiştik. Onu da yakın zamanda göreceksiniz. Ama şöyle söyleyelim. Burada işte şunu demek istiyoruz. Enidrib şeklinde yazılır. Enidrib bi'asake e, şeklinde yazılacak. Biz okurken nasıl okuyacağız? Enidrib bi'asake. Enidrib bi'asake şeklinde bu B harfinin kalkalesini yapmayacağız. E, direkt olarak B sanki şeddeliymiş gibi. Bi'asake kelimesinin ilk B'si de e, sanki yokmuş gibi, buradaki B şeddeliymiş gibi telaffuz ediyoruz. Buna da idgamı misleyn diyoruz. İki aynı şeyin birbirine katılarak okuması manasına geliyor. Bir not var arkadaşlar burada. E, ne diyor? Diyor ki nunu sakinden sonra nun harfi gelirse, ha şimdi dedik ya mahreçleri ve sıfatları aynı olan. E peki bütün harflerde bu uygulama var. E, peki nun harfi özel bir harf değil mi? Tenvin ve sakin nundan sonra başlıyoruz ya birçok tecvid kuralına. Nun harfinden sonra mahreci ve sıfatı aynı olan bir harekeli nun gelirse hem idgamı misleyn hem de idgamı me'al gunne olur diyor. Burada nun harfi gunneli olarak okunur diyor. Arkadaşlar anlaşılmayan herhangi bir şey yok. Ee, zaten nun harfi sakinken kendisinden gelen özel harfler, bu izhar harfi olsun, ihfa olsun, iklap olsun, bu harfler zaten geldiğinde bir tecvid kaidesi illaki oluyordu. Şimdi nunun kendi cinsinden olan nun harfi geldiğinde zaten nundan sonra nun gelince ne oluyordu arkadaşlar? İdgamı meal gunne olmuyor muydu? Evet. Neden? İdgamı meal gunne harfleri neydi? Tenvin veya sakin nundan sonra ye, mim, nun ve vav harfleri geldiğinde oluyordu zaten. İdgamı meal gunne şartını bu şekilde karşılıyor. Bir de misleyn, ya daha doğrusu misleyn. İdgamı misleyn de nasıl karşılıyor? Nun gelmiş, nun gelmiş. Yani T gelmiş, T gelmiş. Evet. B gelmiş, B gelmiş. E doğru mu? Nun gelmiş, nun gelmiş. Doğal olarak aynı zamanda da idgamı misleyn tecvidini de yerine getirdiğinden dolayı bu özel duruma binaen bunun ismini biz idgamı misleyn meal gunne şeklinde de kısaltıp e, kodlayabiliyoruz.
Yani idgam meal gunne ve idgam misleyn dememize gerek kalmıyor. İdgamı misleyn meal gunne şeklinde telaffuzda edebiliyoruz. Bunu da nasıl yapacağız arkadaşlar? Ee, idgam bir, katarak okuyacağız. Yani şeddeli varmış, şedde varmış gibi. Bir, iki, misleyn, ikisi aynı olacak şekilde zaten gelmiş. Bu da tamam. Bir de meal gunne yaparak, gunneli bir şekilde yapacağız. Yani min nari şeklinde yazılan kelimeyi min nari, min nari şeklinde telaffuz edeceğiz. Bir sonraki kelimede ne yazıyor? Ve men nuammirhu, ve men nuammirhu diye yazılır. Ve men nuammirhu, ve men nuammirhu şeklinde genize götürerek sesi, yani o şeddeli nunu genizde bir elif miktarı muhafaza ederek sürdürüyoruz. Ve men nuammirhu şeklinde e, tutarak okuyoruz. Bu da arkadaşlar idgamı misleyn tecvidi. Nun harfinden sonra gelen nun kendine has olmak kaydıyla hem misleyn hem de meal gunne tecvidini gerçekleştiriyor. Ama e, bu özel durumun haricinde şu genel durumda ise bir harf kelimenin sonunda cezimli, hemen bir kendisinden sonra gelen kelimenin başında da aynı harf harekeli geldiğinde katarak ikisini birbirine şeddeliymiş gibi telaffuz ettiğimizde idgam misleyin tecvidini gerçekleştirmiş oluyoruz. Bir sonraki dersimize kadar Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.